Genç arkadaşlarım Kur'an ve psikoloji ilişkisini soruyor. Aslında Kur'an'ın tümüyle bir psikolojik yürüyüş teklif ettiğini söyleyebilirim. Hani belli bir ayeti seçmeye hiç gerek yok. Çünkü Kur'an insanı insana anlatan, insanı insanla tanıştıran bir üslupla başlıyor. Bizim bildiğimiz anlamıyla bir dini kitap değil, bir emir ve yasaklar demeti değil. Emir ve yasaklar Kur'an'ın son üçte birinin neredeyse %1'ini oluşturuyor. O da asıl anlatımının, insanı insana anlatışının üzerine bina ediliyor zaten. Bir terapistin danışanına yapacağı en büyük iyilik, içinde sakladığı sesleri dudağına, diline, bilincine taşımaktır. Kur'an'ı baştan sona okursanız, özellikle iniş sırasına göre, insanın içinde saklı sesleri insana işittirdiğini, dillendirdiğini, seslendirdiğini göreceksiniz. İşte Kur'an'ın şifası böyle başlıyor.